Mutlu günler. T R T Spor Yıldız'a hoş geldiniz. Yine stüdyomuzda Türk sporunun bir yıldızını ağırlıyoruz. Albümdeki yıldızlarda bugün konuğumuz Türk hentbolunun en önemli isimlerinden biri. Fotoğraflar üzerinden onun hayatını mercek altına tutacağız. Bakalım konuğumuz kim? Evet, Yunus Özmusul bizlerle. Hoş geldin.
Hoş buldum. Merhabalar. Teşekkür ediyorum güzel karşılamanız için.
Merhaba. Burada seni ağırlamak büyük keyif. Türk hentbolunun en önemli isimlerinden biri olarak az önce anons ettim ama yeterli kalmıyor bence. Gerçekten Türk hentbolunun öncü isimlerinden birisin. Ayağına sağlık, iyi ki geldin.
Çok teşekkür ediyorum eee, güzel sözleriniz için. Eee, bu program benim için çok değerli. T R T ailesi ger- zaten eee, değeri, önemi tartışılmaz. Burada olmaktan çok keyif alıyorum. İyi ki çağırdınız, iyi ki buradayım. Teşekkür ederim.
Hiç vakit kaybetmeyelim. Açalım albümümüzü, fotoğraflara bakalım.
Peki.
Evet, ilk fotoğrafımızla başlayalım. Burası Eskişehir sanırım.
Evet, burası Eskişehir. Ee, ilk fotoğrafımızda e, anneannemin evindeyiz. Anneannemin bahçesi. E, dedem, yanındaki kuzenim. Ben ağzımda <laughs> tabii emziğimle. E, iki buçuk, iki buçuk yaşındayım burada.
Kaç yaşında Yunus burada?
E, doksan bir yılının ortaları. Ben bin dokuz yüz seksen dokuz e, Şubat doğumluyum.
Hı hı.
Eskişehir'de doğdum. E, iki buçuk yaşımda e, Eskişehir'de. Anneannemin evinin bahçesindeyiz burada.
Şimdi hemen yanında yine benzer bir bahçe fotoğrafı var. Bura sizin eviniz.
Evet. Ee, burası bizim evimizin bahçesi. Az önceki anneannemin evinin bahçesiydi.
Hı hı.
Burada e, tabii biraz kalabalığız. E, Kardeşlerimle birlikte. Diğer üç kardeşimle. E, biz o burada olmayan altı kardeş daha var.
Burada olmayan kaç kardeş var?
E, evet.
Toplam on çocuklu bir ailenin e, ortalarında.
Evet. Altıncısıyım. Altıncısıyım.
Altıncı çocuk. Nasıl bir çocukluktu?
Altı numarayım.
Nasıl bir evdi? Nasıl bir ailede büyüdü Yunus Özmusul?
Ş- e, şöyle ki kalabalığın hiç eksik olmadığı ama e, bir anlamda da e, neşe, yani yokluk vardı evet. Durumumuz gerçekten hani çok e, iyi değildi.
Hı hı.
E, iki göz evde, bahçeli bir evde, gecekondu da diyebilirsiniz siz buna. E, burada on kardeş büyüdük. E, ama güzel bir çocukluk geçirdim. Çünkü oyun oynarken arkadaşlara çok ihtiyacınız olmuyor.
Hı hı.
Zaten kendi kardeşlerinizle oyun kurabiliyorsunuz. E, Gerçekten mücadelenin de olduğu. Çünkü dışarıda bir hayat var. Ee, orada da e, bir rezidansta büyüseniz, apartman sitede otursanız çok farklı e, insanlarla tabii ki tanışacaksınız, oynayacaksınız. Ama orada e, sokak <laughs> kuralları var.
Hı hı. Altı numara burada.
Evet, yeşil tişört olan benim burada.
<laughs> En uzun boylu tabii ki.
Evet.
Ailede en uzun boylu olan sensin.
Evet, kardeşlerim de uzundur ama en uzun boylu benim. Çünkü babam ve annem de e, boyları uzundur.
Hı hı.
E, öyle bir genetik yapımız var.
Hı hı. Bir de futbol var.
Tabii ki. Ya futbolu e, herkesin e, evinde olan, e, televizyonda izliyorsunuz, e, herkes her yerde oynuyor.
Hı hı.
Futbol e, benim için tabii ki bir keyif, zevkti. Futbolda kaleciydim.
Hı hı.
Handbolda oyuncuydum ve futbolda ben e, lisanslı da oynadım. E, Eskişehir Harbi Spor, D S Ben Spor'da. E, lise e, yıllarıma kadar oynadım. Hatta ben e, futbol antrenmanından çıkıp handbol antrenmanıma e, geçiyordum. Bazen ikisini de bir arada e, yürütüyordum. Ama futboldan ziyade handboldan daha çok keyif alıyordum. Lise ikinci e, yılımda, lise ikide handbolda kaleci olmaya tam anlamıyla karar vermiştim.
Evet. Sonrasında Eskişehir'den çıkış. Bir sonraki e, fotoğrafımıza hemen e, böyle geldik.
Evet.
E, bu fotoğrafın hikayesini bir dinleyelim.
Burada Kastamonu'dayız. Sezon başı hazırlığımız.
Hı hı.
Ee, Milli Piyango'ya ben geldim.
Milli Piyango takımıyla.
Bir, yani dediğim gibi lise ikide kaleci oldum.
Hı hı.
Lise üçün e, ilk dönemi Eskişehir'deki okul maçlarımız e, bitmişti. E, o zaman Eskişehir'deki hocam Murat Örerel'in de katkılarıyla ve Milli Piyango e, Spor Kulübü'nün, şimdiki Spor Toto, onların da e, isteğiyle ve en önemli istek orada e, rahmetli Serdar Seymen hocamızın da.
Hı hı. Bu fotoğrafta da en e, hemen başta rahmetli analım hocamızı.
Evet, başta, en başta burada yer alıyor. Kesinlikle. Yani bugünlere gelmemizde benim özellikle çok büyük emeği vardır.
Şöyle bir gösterebiliriz. E, Yunus Özmusul burada nerede?
Tabii ki. Burada e, ben tam ortanın bir sağında oluyorum.
Hı hı.
Ee, yanımda Uğur var, diğer tarafımda Volkan. Bu ekip e, o zaman e, genç milli takım ve yıldız milli takımları domine eden sporculardı.
Hı hı.
Yani genç milli takım ve yıldız milli takımda ne kadar oyuncu varsa bu ekiple ilk defa e, A takım olarak e, birlikte mücadele etme şansı yakalamıştı. Evet.
Hemen yanına geçelim. E, Mısır'dayız sanıyorum.
Evet, <laughs> burası Mısır.
<laughs> Mısır olduğunu anlamak tabii kolay. Arkada bir piramit.
Evet, bu ilk genç milli takım. Benim katıldığım ilk genç milli takım.
Hı hı.
Ee, hazırlık turnuvasında Mısır'a gitmiştik.
Hı hı.
Bu açıdan benim için çok önemli. Ee, yaklaşık bu iki bin sekiz yılı olması lazım.
iki bin sekiz.
Evet.
Hemen devam edelim. Çok ikonik bir kare. Bu kurtarışı Gerçekten hani şöyle gördüğünüzde ne kadar iyi bir kalecinin karşımızda olduğunu da zaten fotoğraftan anlayabiliyoruz.
Evet.
Videosunu izlemeye gerek yok ama e, fotoğraf bile yeterli.
<laughs> Teşekkür ederim. Benim hayatımda unutamayacağım sekanslardan bir tanesi bu.
Hı hı.
Ee, İl Özel İdare Spor Kulübü'nde oynuyorum burada. Yıl iki bin on iki on dört yıllar arasında. iki bin on üç bu fotoğraf olduğunda. Ee, bir hızlı hücum pozisyonda e, rakip oyuncunun e, atacağı yerin üst köşe olduğunu çünkü öncellemiştim. Daha önceki izlediğim vi-, videolarda da. Ama hangi üst köşe? <laughs> Yani o yüzden de ikisini birden kapatma ihtiyacı hissetmiştim. İki üst köşeyi birden. Burada çift ayağımla e, üst köşeden topu kurtarmıştım. Burada da iniş pozisyondayım.
Hı hı.
Ama bu fotoğrafın bendeki önemi şöyle. E, Milli Piyango'ya geldiğim zaman o zaman benim idolü aldığım iki kaleci vardı. Birisi İbrahim Demir, diğerisi de e, Altuğ Taşdemir abilerimdi.
Hı hı. Hı hı.
İbrahim abi bu kurtarışı İstanbul'da Beşiktaş'a karşı yapmıştı ve takımı şampiyon e, kılmıştı o kurtarış. E, orada benim aklımda yer etmişti. Gerçekten e, onun da önemli kurtarışları vardı. Bana da yol, yol gösterici oldu. Hala da A milli takımla birlikte çalışıyoruz. Benim kaleci antrenörüm şu anda.
Hı hı.
E, güzel bir fotoğraf benim için.
O zaman bir de e, kupayla Beşiktaş formasıyla fotoğrafım var.
Evet.
Ona geçelim.
Burası e, İzmir.
Hı hı.
İzmir'de e, Türkiye Kupası e, zaferi yap, e, kazanmıştık.
Hı hı.
E, iki bin on dört on beş yıllarında Beşiktaş'ta ilk e, Beşiktaş formasını terlettiğim yıllar. Orada e, İzmir'de ilk defa, yani ilk e, Türkiye Kupası'nı Beşiktaş'ta kazanmıştım.
Hemen devam ediyoruz. Hiç vakit kaybetmeden bir sonraki fotoğraf. Ee, biraz salonun dışına çıkıyoruz.
Evet. Salonun dışındayız ama burada yine handbol odaklı.
Hı hı.
Ee, yine Beşiktaş'a transfer olduğum yıl e, Avrupa Üniversiteler Şampiyonası'nda e, Hollanda Rotterdam şehrindeyiz.
Hı hı.
Yanımdaki sevgili eşim Ülkü. Ee, o zaman eşim de handbolcu ve Kastamonu Üniversitesi'nde handbol oynuyordu.
Hı hı.
Ee, birlikte ben de Gazi Üniversitesi ile birlikte e, o şampiyonaya katılmıştım. Birlikte Rotterdam'da bir turnuva yaşamıştık. Bizim için de e, güzel bir anı olmuştu.
Selamlarımızı iletelim eşinize de.
Evet, teşekkür ederim.
Bir sonraki fotoğrafa geçelim. Burada tribünlerde, koltuklarda bir fotoğraf olduğunu görüyoruz. Bize anlatır mısın bu fotoğrafı?
Burası Almanya, e, hatta Stuttgart.
Hı hı.
Porsche Arena ve altı bin kişilik e, kapasiteye sahip bir e, salon burası.
Hı hı.
Burada üç ay önce A milli takımla birlikte Alman milli takımına karşı mücadele etmiştik. Ambiyansı, atmosferi e, tartışılmaz. Herkesi etkileyecek kapasiteye sahip bir yer. E, Maçlarda taraftarlara işte haftalık oyuncular hakkında bilgiler veriliyor ve broşürler basılıyor.
Hı hı.
O broşürlerle maç içerisinde oyuncuları e, ses çıkartarak destekliyorlar. Bu broşürler katlanıyor ve ses çıkaracak bir materyal haline geliyor.
Hı hı.
altı bin kişinin elinde benim fotoğrafım e, ve benim için unutulmayacak bir haftaydı ve güzel de geçen bir haftaydı.
Hı hı.
Böyle.
Bir sonraki fotoğrafa da geçelim. E, tabii e, Almanya'ya giden, Türkiye'den giden, transfer olan Bundesliga'ya ilk e, handbolcu sen oldun.
Evet. Evet.
E, ve gerçekten oradaki Bundesliga'daki o başarılı dönemin e, gerçekten kulüpte de e, müthiş bir e, ilgiyi seyirciler, taraftarlar tarafından da sana yöneltti.
Hı hı. Evet.
Bu fotoğrafa yorumun ne olur?
Şöyle teşekkür ederim öncelikle. Alman e, Bundesliga Handball'da N B A gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Dünyanın en zorlu ve e, en fazla izlenen, takip edilen ligi. E, oraya gitmek gerçekten kolay değil. E, buradan basketbolcularımız nasıl N B A'ye, Türk basketbolcularımız e, yolculuk serüveni varsa orası da bir anlamda öyle.
Hı hı.
Orada oynayan ilk Türk handbolcuyum. Bu benim için hayallerimin gerçekleştiği e, ve başardım dediğim yer. Burada da e, Stuttgart'a veda maçım benim.
Son maç.
Son maç. Elin, ellerindeki fotoğrafta e, orada ligde çok önemli bir iki puan almıştık.
Hı hı.
Sona, son dakika kurtarışı yaptığımda kaptanımız e, bana koşmuştu. E, o da evet, gerçekten öyle bir fotoğraftı o da.
Gerçekten ikonik bir kare.
E, unutulmayacak bir fotoğraftı. Burada bana veda ediyordu tüm salon.
Hı hı. Güzel bir veda.
Evet.
E, yandaki fotoğrafa geçelim. Yine müthiş bir e, tribün arkada.
Evet.
E, Beşiktaş'ta öyle, Göztepe çok önemli camialar.
Hı hı hı.
E, önemli bir e, mutluluk karesi senden dinleyelim.
Burada bir Avrupa Kupası maçı oynamıştık Bornova'da e, Göztepe takımıyla birlikte.
Hı hı.
Orada müthiş bir ambiyans, ambiyans vardı.
Hı hı.
Hani e, oynadığımız e, ekip e, Yunan ekibi P A O K'tu. P A O K'a karşı bir galibiyet elde etmiştik. Ama taraftarlar gerçekten çok etkileyiciydi. Hatta o hafta Avrupa basında da yer bulmuştu.
Hı hı.
Keyifli bir maçtı ve arkadaşlarla birlikte o keyfi burada yaşıyorduk.
Burada bir sürprizimiz var. Bir videomuz var. Hep birlikte izleyelim.
Öyle mi? Peki.
Arkadaşlarım benden bir mesaj iletmemi istediler Yunus Özmusul'a ve bir video çekmemi istediler. Ben bir türlü bu videoyu çekemedim. Aslında bu mesajı Yunus Özmusul'a vermek konusunda çok karar veremedim. Çünkü esas mesajı alması gereken kişinin Yunus değil, arkasından gelen yetenekli handbolcular olduğunu düşünüyorum. Genç handbolcular olduğunu düşünüyorum. Çünkü Eğer onlar sadece yetenekle bir yere gelineceğini düşünüyorlarsa çok fazla heveslenmesinler. Karakterin, kişiliğin, özverinin ne kadar önemli olduğunu Yunus Özmusul'dan görsünler. Başarılarının devamını dilerim. Handbolumuzun Evliya Çelebi'si, handbolumuzun Marco Polo'su. Bakalım hangi mecraya, hangi aşamaya ve hangi kıtaya gidecek? Hep birlikte izleyeceğiz. Tekrar tekrar başarılarla görüşmek dileğiyle.
Evet, sevgili Ahmet Onur Kılıç.
Çok teşekkür ediyoruz Ahmet abiye. O da bizle, bizle birlikte yıllardır.
Hı hı.
Ahmet abiden böyle güzel sözler duymak, içten cümlelerle beni anlatması çok gururlandırdı, onur duydum. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten duygulandım.
O zaman devam edelim. Ee, tabii çok özel bir kare bu.
Evet.
Ee, senin hayatında, Türk sporunda çok anlamlı yeri olan, kariyerini de e, farklı bir noktaya taşıyan, e, bir e, süreci başlatan kare oldu.
Hı hı. Hı hı hı.
Çok kısa senden dinleyelim. İzleyenlerimiz hatırlıyordur, biliyordur ama kısaca kahramanından da bir dinleyelim.
Ee, dediğiniz gibi öncelikle anlatayım fotoğrafı. iki bin on dokuz, yirmi yedi Ekim iki bin on dokuzda Belçika'ya karşı Avrupa Grup Elemeleri maçları Eskişehir'de oynamıştık.
Hı hı.
O maçtan sonra Barış Pınar Harekatımız vardı.
Hı hı.
Orada bulunan askerlerimize ve şehitlerimiz de vardı aynı günde.
Hı hı.
Onlara destek olmak amacıyla tüm takım böyle bir maç galibiyetimizden sonra milli takım forması altında bir asker selamında bulunduk.
Hı hı.
Anlık bir fotoğraf.
Hı hı.
Ben bu fotoğraf verildiği zaman A Y K Handball'un, A Y K Handball'un sözleşmeli sporcusuydum ve o Yunanistan'da orada oynuyordum, Atina'da.
Yunanistan'da.
Ee, ve yirmi dokuz Ekim'de ben kulübe döndüğüm zaman büyük bir e, sürpriz oldu bana. E, benle önce tabii yirmi sekiz Ekim'de kulüp menajeri iletişime geçti. Yunus, problemimiz var. E, dedim nasıl bir problem, hani bu nedir?
Hı hı.
Milli takımda vermiş olduğum asker selamı Yunanistan'da çok büyük bir probleme yol açtı. Aynı zamanda Durmuş Ali Tınkır arkadaşımız da Olympiakos'ta oynuyordu.
Hı hı.
Ee, ve bize karşı Yunanistan'da bütün işte basın yayın organlarında, ülkede bir propaganda başlamış durumdaydı. Ve bu dakikadan sonra e, sorunlar ortaya çıkmaya başladı. O yüzden de e, A Y K yolculuğum yaklaşık beş ay kadar sürdü. beş ay sonra yollarımızı ayırma e, gerekliliğinde bulunduk. Çünkü çok ciddi bir problemdi. Önce kendileri açıklama yapıyorlar. Benimle ilgili işte Yunus Özmusul'la üç aylık maaş cezası, para cezası ve antrenmanlara katılmayacak. Daha sonrasında işte farklı cezalar ve ben özür dilemişim gibi açıklamalar. Böyle bir şey müm- kesinlikle mümkün değildi.
Hı hı.
Çünkü ben yanlış yaptığımı düşünmedim, onlara ilettim ve bizdeki asker selamının ne anlama geldiğini aktarmaya çalıştım.
Tek taraflı bir süreç işlettiler ve yollar ayrıldı.
Kesinlikle. Daha sonra Türkiye'ye döndüm. İki ay, iki buçuk ay yaklaşık İzmir'de eşimle birlikte antrenmanlarıma devam ettim.
Hı hı.
Çok büyük destekçim oldu.
Handbol kariyerinde değil sadece hayatında en zor döneminde herhalde.
Kesinlikle öyle. Çok zorlu En handbolu ben çok seviyorum. Oynamaktan, antrenmana gitmekten her çok keyif alıyorum.
Hı hı.
Ee, sevdiğiniz işi yapamıyorsunuz. O benim gerçekten üzmüş ve yaralamıştı.
Evet. Bu da e, bu şekilde kayıtlara düşmüş oldu.
Evet.
E, biraz da güzel bir anıya geçelim. Tabii ki bu çok özel, e, güzel anıdan sonra, e, selam sonrası biraz sıkıntılı süreç ama hayatının belki de en mutlu günü.
Evet. Belki de değil, gerçekten en mutlu günü. Ee, şansım diyebilirim eşime.
Hı hı.
Ee, spordan gelmesi benim için çok büyük avantaj. Zaten e, fikirlerimiz çok uyuyor onunla ama hayatımın her anında benim yanımda oldu ve yol arkadaşlığı yaptı bana.
Hı hı. Hı hı.
Ee, nerede olursam olayım e, her zaman destekledi ve bana hep ayna tuttu. Yunus bu doğru veya bu yaptığın yanlış. Bu şekilde olmalıydı.
Çok önemli.
Bu benim için çok önemli, çok değerli ve beni de çok iyi tanıdığı için e, bendeki önemi, değeri tartışılmaz.
Hı hı.
Ona her zaman teşekkür ettim. Yine teşekkür ediyorum.
Buradan bir sonraki fotoğrafa geçelim. Hızlıca, e, zaten hızlı bir e, spor, bir rafting e, fotoğrafı.
Evet. Hı hı.
Kimler var burada?
Ee, burada burası e, biz Köyceğiz'e plaj handboluna gitmiştik arkadaşlarımla.
Neresi burası? Hı hı.
Ee, oradan Köprülü Kanyon'a gitmiştik. Burada takım arkadaşlarımız var. İsmail Hocam var en önde e, o zaman. Ee, Mümin var arkada arkadaşım.
Hı hı.
O da handbolcu. Onlarla böyle bir deneyim yaşamıştık ve iyi ki de yaşamışım. Çok keyif aldım.
Bir başka kariyerinin özel kulübü Macaristan macerası.
Evet.
E, oradan bir kare.
A Y K sonrası dediğim gibi e, Macaristan'a transfer oldum. E, Şubat ayında. Ve orada e, iç sahada ilk galibiyet takımda kritik bir noktadaydı.
Hı hı.
Galibiyet sonrası taraftarla bütünleşmem. E, dediğim gibi o sıkıntılı süreçten sonra sevdiğiniz ve mutlu olduğunuz yerde arenada olmak, e, galibiyet almak ve taraftarın sizi böyle desteklemesi benim için çok önemliydi.
Hı hı. Çok güzel bir fotoğraf. Ee, devam ediyoruz. Az önce Ahmet Onur Kılıç e, işte Evliya Çelebi dedi, Marco Polo dedi. E, seyyah, gezgin bir e, handbol efsanesi olarak şimdiki fotoğrafımız nereden?
<laughs> Burası e, Güney Kore, Seul.
Hı hı.
E, Ahmet abinin dediği gibi hani onu destekler vaziyette. E, biz iki yıl Macaristan'da oynadıktan sonra eşim hamile olduğunda e, pandemi de devam ediyordu ve o şartlarda biz Macaristan'da doğum yapmak istemedik.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü ilk çocuğumuz ve ne gibi sorunlar yaşayacağız bilemiyoruz ve pandemi devam ettiği için ailemiz yanımıza gelme problemi var. Biz Ankara'ya gelmiştik ve Ankara'dan Tuna doğduktan sonra sekiz aylıkken biz Güney Kore'nin yolunu tuttuk. Orada e, S K Hawks takımıyla anlaşma yapmıştım ve e, Seul'de Kore saraylarını gezerken bir fotoğrafımız, aile fotoğrafımız.
Hı hı.
E, bizim için de farklı bir deneyim.
Hemen yanında Tuna'nın bir fotoğrafı var.
Evet. Bu antrenmanları, maçlarımızı yaptığımız e, S K Arena.
Hı hı. Hı hı.
S K Arena girişinde e, bazı oyuncularla birlikte benim de fotoğrafım var. Tuna her gittiğinde babamı buldum diye e, koşuyordu bu fotoğrafa. Onu da eşim çekmişti. E, bizim için güzel bir hatıra.
Harika. Devam ediyoruz. Ee, burada şimdi bir maskot var. O maskotun e, sana verildiği fotoğraf bu değil mi?
Evet. Evet. Evet.
M V P seçildiğin bir maç sonrasında işte masadaki o maskotu.
Evet. Hı hı.
E, güzel de bir hikayesi var maskotun. Hem fotoğrafın hem maskotun hikayesini alalım.
Şöyle, Güney Kore'de e, oradaki handball liginde maçlardan sonra maçın M V P'si seçiliyor ve her maçtan sonra bir hediye takdim ediliyor.
Hı hı.
E, ben de burada e, dördüncü, dört yapma anlamı da dördüncü M V P'yim.
Hı hı.
Güzel bir sezon geçirmiştim ve orada kazandığım e, ödülümü de oğluma vermiştim. Çok keyif alıyordu gerçekten.
Hı hı.
Sonra e, çok sevdi ve bunu getirdim.
Hı hı.
O ödül şu an bu masamıza duran e, ödül.
Hı hı.
Oğlum buna Tutu ismini verdi. Ve çünkü daha yeni konuşmaya <laughs> başlıyordu.
Aa, ne güzel.
Heceli, heceliyordu. Yani topu tutuyor, tuttu'dan e, öyle söyleyeyim.
<laughs> Aha.
Ve bazen e, deplasmana giderken ben maç çantamı hazırlıyorum. Maça gidiyorum, otelde çantamı açıyorum, bir bakıyorum çantamdan bu çıkıyor.
Sürpriz.
Sürpriz. Ya oğlum e, o zaman haberli habersiz bana sürpriz yapıyordu. Bana şans getirsin, uğur getirsin, baba sana güç versin.
Harika.
Daha sonra tabii bunları konuşuyor. Öyle birlikte yolculuk yapıyoruz.
Ve son fotoğrafımız. Bir aile fotoğrafı.
Evet. E, burası Asya.
Tuna ve Asya. E, isimlerinin de ayrı bir hikayesi var diye duydum.
Şöyle, <laughs>
<laughs> Ahmet Onur Kılıç'la biraz sohbet ettik.
evet.
Bunu muhakkak sor dedi.
Evet. Asya, e, aslında eşim hep ilk çocuğumuzu kız istiyordu.
Hı hı.
E, kendisi Asya ismini çok seviyordu.
Hı hı.
Ama e, ilk çocuğumuz erkek olacağı haberini aldık ve bunu aldığımızda Macaristan'daydık. E, Macaristan'da da biliyorsunuz ünlü Tuna Nehri var.
Hı hı.
Atina sonrası Macaristan bize çok iyi geldi.
Hı hı.
Her anlamda iyi geldi. E, kariyer anlamında, e, hayatımızın aldığı yön anlamında. Çünkü bir şeyleri tekrardan insanlara e, göstermek ve benim gerçekten kim olduğumu e, insanlara ifade etmek anlamında.
Hı hı.
O yüzden bizde bir simgesi olmasını düşünmüştük ve Tuna ismi oradan geliyor.
Tuna Nehri'nden geliyor.
Tuna Nehri ve upuzun da bir ömrü olsun diye öyle söyleyeyim.
İnşallah.
E, hepimizin inşallah, teşekkür ederim. Dediğim gibi daha sonra Güney Kore'de e, ikinci çocuğumuza e, eşim hamile olmuştu. Ve orada da e, eşim Asya ismini zaten hani daha önce dediğim gibi düşünüyordu.
Hı hı.
E, Güney Kore'de ol- olmamız e, sebebiyle de biraz denk geldi. Burada da bir hatıra <laughs> anlamında.
Evet, o da Asya'dan bir e, Gelen isim olmuş.
Evet, o da Asya oldu. Evet.
Ee, güzel bir e, fotoğrafla noktalıyoruz. E, çok güzel bir aile. E, size mutlulukla e, geçen güzel uzun bir ömür diliyoruz. Hem evlatlarınıza, eşinize ve tabii ki size. E, Tuna'nın sürprizi kadar olmaz belki ama bizim de yine yayınımızın sonunda bir sürprizimiz daha var. Bir videomuz daha var.
Öyle mi?
Tabii e, veda etmeden tabii o videoyu da bir hep birlikte izleyelim.
Peki. Peki.
Yunus'cum selamlar. Ee, bugüne kadar yaptığın her çalışmayı arka planda hep takip ettim, gururlandım, ee, çok da onur duydum. Çünkü handbol kariyerinin başında e, kariyer basamaklarını çıkmadan önceki süreçte seninle birlikte olduğum için çok mutluyum. Ee, sana bana öğrettiğin ve bana kattığın her şey için ve bu gururu duymamı sağladığın için çok teşekkür ediyorum. Hayatının sonuna kadar da çok büyük başarılara imza atacaksın. Bir antrenör öğretirken aynı zamanda öğrenendir. Senden öğrendiğim her şey için çok teşekkür ediyorum. Ee, oğlum ve senin gibi kaleci olmak isteyen birçok çocuğa da gerçekten çok iyi rol model oluyorsun. Hem disiplininle, hırsınla, azminle, karakterinle, performansınla bunu sağlıyorsun. Ee, seni zaten buralara getiren şey ilk günden bugüne kadarki çalışma hırsın ve azmindir. Bundan sonra da aynı şekilde devam edeceğinden e, hiç şüphem yok. Çok daha iyi yerlerde seni göreceğiz. Sağlıkla, başarıyla, mutlulukla bir spor kariyeri ve e, yaşam diliyorum. Sevgiyle kal.
Çok teşekkür ediyorum. Murat Hocama ulaşmışsınız.
Evet.
Dediğim gibi Eskişehir'de e, ortaokul yıllarımda tanışmıştım ve lisede devam etmişti. Ankara'ya gelen yolculuğumda, serüvenimde çok büyük emeği var kendisinin.
Hı hı.
Aynı bu videoda olduğu gibi bir videoda olmasını isterdim. Onda da rahmetli hocamız Serdar Seymen'in olmasını çok dilerdim. Nasip olmadı ama bizi görüyordur.
Hı hı.
Onun da hayatımda çok önemli bir yeri var. Çok elimizden tuttu ve emekler verdi. Ee, sizlere ayrıca çok teşekkür ediyorum. Benim hayatımda unutamayacağım programlardan bir tanesi oldu. Ve eşimle, çocuklarımla, ailemle bitirmek de e, benim için e, çok keyifli oldu. Bütün ekibe, sizlere, emek veren bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Burada olmak, bu programı yapmak benim için çok büyük keyifti. Onur duydum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. E, ayağına sağlık. E, iyi ki geldin. Keyifli, çok güzel bir program oldu. Türk hentboluna, Türk sporuna katkıların ne kadar önemli noktada bunu gösteren bir albüm oldu.
Evet.
E, seni az önce Murat Hoca da Ahmet Onur Kılıç da söyledi. Örnek alacak çok sayıda genç isim var. Onların da açıp izleyeceği hentbol yolculuklarına ışık tutacak bir program oldu diye düşünüyorum. Ayağına sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. Umarım e, ufak da olsa genç arkadaşlarımıza yol gösterici, ilham verici bir program olur. E, benim yaşadıklarım, e, Ve oynadığım handbol. Umarım benden çok daha iyileri ülkemize, milli takımımıza destek verir. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Değerli izleyenler, yayınımızın sonuna geldik. Albümdeki Yıldızlar'da Türk hentbolunun çok önemli isimlerinden Yunus Özmusul'u konuk ettik. Gelecek yayınlarda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın efendim.